Arkadaşlar, bugünkü videomuza hoş geldiniz. Ben bugün Dynamike kasacağım. Eymen Yaz'la birlikteyiz arkadaşlar bugünkü videomuzda. Bugün savaş topuyla oynayacağız arkadaşlar. Bugünkü videomuzda Dynamike'la kasacağım. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Biz hemen geliyoruz.
When there's danger, cry doesn't swim, it gets
Göster. Arkadaşlar, biz göstermiştik ID'mizi.
Evet. Ama çok görüntülenme almıyor arkadaşlar. Ne olur görüntülenme gelsin.
Beğeni de atmayı unutmayın arkadaşlar.
Arkadaşlar abone, özellikle en önemlisi abone olmak yani. Yani sırf para kazanmak için söylemiyoruz arkadaşlar yani. Aslında biz çekiyoruz yani da. Şimdi böyle videolar çekiyoruz.
Allah, ben dalmışım ya. Keşke şöyle yapabilirsin. Abi.
İşte ben bunu alıyorum. Şöyle aldım. Şöyle takım atacağım. Hayır, öldüm. Nasıl uzaklaştım? Uzaklaştım ben hemen.
Bunu alsaydım iyi olur.
Arkadaşlar çok büyük bir şey yaptım.
Ben nasıl gidiyorum arkadaşlar? Burada biri var sanırım ya. Şöyle öldürelim biz bunu. Bum, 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 bum. Ay! Arkadaşlar.
Üçü birden burada olmasına rağmen.
Mükemmel. Can, can, can. Yapma ya. Allah, çok kastı arkadaşlar. Yani.
Ben o sırada tartışmayacağız. Boş ver. Çok karakter nasıl?
Ben bugün Dynamite'la kastım.
Emin misin?
Git lan. Git. Gitme. Anlamıyor musun? Arkadaşlar devam ki ya.
Arkadaşlar. Arkadaşlar, Asaf'ın Mecha Colt. Asaf Mecha Colt seçim, ben de Mecha Edgar seçeyim, oynayalım beraber, olur mu arkadaşlar şimdi artık, olur mu Asaf?
Oynarız ya bir gün. Yarın oynarız.
Arkadaşlar yardım edelim ya, tamam arkadaşlar.
Yarın oynarız arkadaşlar.
Arkadaşlar ya şimdi tur atıyoruz ya. Eğer bak benim ismim kendi kendime, onun ismi Haram Papi. Eğer rakibi veya aynı takıma çıkarsak yorumlara yazmayı unutmayın arkadaşlar. Belki aynı takıma çıkarız tesadüfen. Eğer çıkarsak söylemeyi unutmayın. Ben Heron Papi'yim. Asaf Heron Papi, ben de Tenge Tengeyim arkadaşlar.
Arkadaşlar zaten görüyorsunuz zaten. Dememize gerek yok ki.
Arkadaşlar gol yedik işte.
Ya ad önemli değil arkadaşlar. Bizim ID'mizi okumanız lazım.
Arkadaşlar ID'mizi bir tane videomuzda göstermiştik. Yani o yüzden siz biliyorsunuz şu anda arkadaşlar. Bilenler vallahi ID'sini yazsın.
Bize de ID'nizi verebilirsiniz bu arada.
Arkadaşlar gol attım şu anda. Arada Tenge Tenge gol attı gösteriyor. Şimdi arkadaşlar hemen arka iyice gidiyorum. Sonra hiper'e basıyorum arkadaşlar, direkt bitiriyorum her şeyi. Ve şöyle bitireyim her şeyi direkt. Ne kadar kolaydı aslında birazcık oyun. Arkadaşlar hemen atmamız gerekiyor şöyle. Hadi be arkadaşlar, atıyordum az kalsın. Şöyle arkadaşlar öldürelim hemen. Arkadaşlar interneti kaçtım.
Allah.
Ölmedim.
Yay.
Arkadaşlar tamam, attık gol herhalde. Arkadaşlar atacağız da inşallah bizim Mortis artık gol atacaksa. Ya abi arkadaşlar ya bizim Mortis bot ya.
Ya abi pro ya.
Abi bu ne, böyle iş mi var ya? Arkadaşlar benim Mortis bot ya. Dislike atacağım ona. Arkadaşlar onu şikayet edeceğim ya.
Öyle de görünmüyor ya.
Arkadaşlar bak Mortis bot, bak gördün mü Asaf?
Evet. Ay.
Ben zannettim Batu abi diyecektim de yedik işte, yedik yedik. Hadi şikayet edeceğim Mortis'i.
Buradan şikayet edebilirdim ama.
Ama şikayet edemiyorum ki.
Neden? Aa, hayır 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 hayır.
Bilmiyorum.
Apo gelmesin.
Almayacağım çünkü ne diyeceğim biliyor musun? Video çekiyor diyeceğim.
Hayır alma alma, istemiyorum ben onu yanımda. Arkadaşlar Apo çok kötü biri ya. Onu almayın abi.
Neyse sıfırdı.
O çok kötü biri ya.
Evet arkadaşlar.
Ben hiç sevmiyorum. Ne yapayım ya? Arkadaşlar burada Batu Ayaz oynuyor bu arada. Top oynuyorlar. Tabii. Biz de burada video çekiyoruz.
Ateş yaptım.
Bunlar da selam veriyor size tabii.
Arkadaşlar
Selamünaleyküm arkadaşlar.
Batu oynamıyor.
Arkadaşlar merhaba.
Arkadaşlar Batu sizle beraber oynamak istemiyor. Bilerek yapıyor.
Ne alaka?
Evet oynamıyor çünkü herif.
Can istemiyor çünkü şu an biz oynuyoruz.
Canım istemiyor değil.
Evet, canım istemiyor. Canım istediği zaman sizinle oynamak istemiyor.
Arkadaşlar canım istediği zaman sizle oynamak istemiyorum ne alaka?
Zaten hep tek oynuyor.
Harbi oğlum bizim isteklerimizi de kabul etmiyor.
Ne bileyim.
Pas.
31 yap.
Allah bana pas vermeyin.
Abi tam olarak topu 31 yaptı. 31 elimden kaçtı.
32
Tamam mı?
Babiş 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 babiş.
Sen say, tamam mı?
Hiper ulti basayım mı Azar?
Hı?
Hiper ulti basıyorum.
Sen bilirsin.
Bastım. Berat al.
Palyaço adamları çıldırtmayı çok seviyorum dostum. Mom. Mom. Bom babiş babiş bom babiş babiş bom babiş babiş bam zaten orada.
Arkadaşlar ben doğuyorum.
Boms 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 boms.
Şu an arkadaşlar çok zor bir durumdayız. Yani şu anda ben ne
Ben buradan atarım bir şeyleri.
yapıyorum? Dostum ben şöyle şunları hepsini alayım şöyle bir.
Hadi bakalım dostum. Adamları çıldırtmayı çok seviyorum dostum. Arkadaşlar bayağı iyi kasıyoruz bu arada.
Evet arkadaşlar.
8 kupa daha geldi arkadaşlar. Lamine Yamal. Bu arada şey özel seviye.
Ne zaman çıkarttım onu, ne zaman aldım?
Şey verdi.
Bir daha mı almıştım ya?
Hayır şey verdi bana.
Osman.
Osman verdi bana.
Ne bugün ne zaman?
Hı?
Ne zaman vardı, bugün mü?
Aha.
Oğlum ne var çok iyi.
99'luk 99'luk her şey. Ya bak senin yapma. Nereye gidiyor? Hı.
Arkadaşlar bu maçı alırız ya.
Alırsın abi. Tak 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 yaparsak alırız oğlum.
Evet. Abimiz alır.
Bak burada dur. Dedim ben size. Ama seni öldürürüm ben.
Misafir Ulti. Aga be.
Gol olmadı zaten. Ne aga be diyorsun?
Öldürseydin aga be. Aga be.
Daryl gelmiş babamız. Ama bizi öldürmesi çok zor dostum.
Çok ulti kullanıyor ya.
Ulti kullansam duvar açılacak o zaman.
Her şey tekrar ultiyi basacağım şimdi birazdan.
Asaf gel bana.
Hayır. Hayır ya. Duvarı şuradaki duvarı nasıl açamıyorum ya?
Arkadaşlar tam atacaktım. Boşuna hiper gitti gibi bir şey oldu şu anda. Arkadaşlar ne yapacağım?
Abi.
Bak şöyle yapalım arkadaşlar, çok güzel gidiyoruz şu anda.
Hayır ya, kötü kötü ya.
Arkadaşlar çok büyük bir hata yaptım ya. Şuranın yanına çok güzel.
Arkadaşlar son maçımız bu.
Niye?
Son maçımız ya. Bayağı şey yaptık.
Saf anne sesleniyor.
Şey oldu.
Annenin sesleniyor Asaf. Kerem Kerim'i içeriye alın diyor.
Anne Kerem'i içeriye mi alalım? Tamam gel Kerem.
Sen kapıyı kapatsana. Kerem'i al, kapıyı kapat. Tabii daha iyilerini al, tamam mı?
Tamam.
Sen neden mı aldın?
Hı? Küserim dedim oldu mu?
Hı?
Küserim dedim oldu mu? Arkadaşlar bizim Osman diye biri var, tamam mı okulda? Çok iyi kartları var. Şu an Lamine Yamal verdi bana. 99'luk, tamam mı?
Bu futbol ateşi ama futbol ateşi.
Evet, futbol ateşi ama yeni modeli. Yani yeni şeyi.
Aga futbol ateşi 2025-2026 olan çok güzel. Önce 2026 olan. Hatta bize Ronaldinho, Zidane falan çıktı Maradona. Bir sürü şey çıktı yeni olanlarda.
Ronaldinho'yu hep Batu çıkardı.
Mesela Zidane'ı full, bize bir sürü Zidane var. Sonra Kenan Yıldız var arkadaşlar.
İki tane imzalı.
Konuştuğunu atacak.
Bir sürü kartımız var ya.
Ya çok büyük bir hata oldu.
200 tane kart.
Arkadaşlar daha fazla.
200.
200'den fazla, belki de 1000 falan var.
Burada sokaklar kurulacağım. Ölürüm memurlar. Keven koşarlar fazla çıkarlar lazım.
Arkadaşlar gol attım şu anda.
Evet arkadaşlar. Görenler görür zaten. Bir dakika, bam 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 yaparsak. Sen orada gol atanı. Burada. Nasıl atamadım ya? Keşke atsaydım. Olur meymunlar. Çeven kafalar fazlaca para lazım. Buna mecburlar. Buna mecburlar.
Son saniye bu.
Pas verin hemen. Lan.
Arkadaşlar hayır.
Buna mecburlar. Al oğlum al. Al. Alsaydınız ya.
Sen onu al, sen al. Hayır arkadaşlar dikkatli ol, hayır.
Uf. Hayır ya. Sütü sendeyiz sütü. Hiper şarj ultisi sütü.
Koş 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 koş.
Koşuyorum ben.
Çok güzel dayandık ya.
Neyse iyi dayandık arkadaşlar. Arkadaşlar bugünkü videomuz bu kadardı. Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.